Muay Thai Milli Takım Antrenörü Muhammed Pişkin, öğrencileri olan Muay Thai ve boks sporuyla birlikte bu sıra dışı etkinliği organize etti. Sahaya kramponlarının yanı sıra boks eldivenleriyle de çıkan sporcular maçın başlamasıyla birlikte ilginç anlara sahne oldu. Topu ayağına alan rakibine kontrollü bir şekilde yumruklar savuran sporcular bir yandan boks gardı alarak kendilerini savunurken diğer yandan da gol atmak için mücadele etti.
Lan sakin sakin, süper yok. Murat, Murat. Murat sakin sakin sakin. Bir şey olmaz.
Mutlu futbol maçı.
Önce kendimi tanıtayım. Muhammed Bişkin, Muay Thai Milli Takım antrenörüyüm. Aynı zamanda da Düzce'de sosyal medyada videolar çekiyoruz. Amacımız burada sporun farkındalığını göstermek. Dövüşçülerimiz daha önce hiç halı sahaya gelmemişlerdi. Hem onlar da halı saha maçı yapalım istedik. Hem de sporda şiddetin önüne geçmek için, görüyorsunuz dövüş sporları sert spor ama biz burada hem halı saha yaptık, hem gençlerle eğlendik. Hem de herhangi bir şiddet içeren bir olay olmadığını göstermiş olduk. Boks eldivenleriyle geldik. Daha önce böyle bir şey yapılmamıştı. Bizler hem farklı sporun farklı açılarını gösterelim istedik. Yani insanların spora ilgisini çekelim istedik. Yoksa burada 100 tane halı saha maçı yapsak kimse izlemez ama bugün boks eldivenleriyle yaptık. Herkes bizleri izledi. Bu da sporun farkındalığını göstermiş olduk. Amacımız da buydu. Dövüş sporlarını eğlenceli şekilde tanıtmak. Bizler de çok eğlendik sporcularla. Yatay da.